My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores.
Vikingler denilince pek çoğumuzun aklına başında boynuzlu miğferleri, elinde baltalarıyla sağa sola saldıran sakallı sarışın adamlar gelir. Bu imgelerin pek çoğu videomuzda da göreceğiniz üzere birer yalandan ibaret. Gelin Vikingler hakkında doğru bildiğimiz yanlışları öğrenelim. Vikingler bir millet miydi? Viking hikayelerini anlatan pek çok kitap ve film Vikingleri bir millet veya bir devlet gibi göstermekte. Fakat tarihte durum böyle değil. Vikingler 8. yüzyılın sonlarından 11. yüzyılın sonlarına kadar adlarından söz ettirmiş akıncı gruplarıydı. Savaşçılar, kaşifler ve tüccarlardan oluşan bu deniz akıncıları bir şef tarafından yönetilirdi. Yurtları günümüzde İsveç, Norveç ve Danimarka'nın bulunduğu İskandinavya olan Vikingler ırk olarak Cermendi. Viking ise herhangi bir ülkenin ismi değildi. Bu Cermenler arasından deniz seferine katılanlara verilen bir isimden ibaretti. Vikingler pis ve vahşi barbarlar mıydı? Yüzleri çamurla kaplı, kıyafetleri yırtık, zırhları kirpas içindeki Vikingler hepimizin zihninde böyle yer etmiştir. Fakat Vikingler gerçekten de böyle miydi? Tabii ki hayır. Aksine Vikingler görünüşlerine çok dikkat ederlerdi. Yapılan kazılarda ortaya çıkan Cermenlere ait tarak, cımbız, ustura ve tokalar bunun aksini kanıtlar durumda. Hatta Vikinglerin haftada bir banyo yapar oluşu hijyenden habersiz Avrupa köylülerince alay konusu olmuştur. Cumartesi onlarda banyo günü olduğu için halen günümüzde İskandinav dillerinde cumartesiye lördag yani hamam günü denilir. Dev cüsseli sarışın Vikingler. Selvi boylu, geniş omuzlu, kaşları çatık, somurtkan, kaba saba adamlar. Sizce gerçekten de öyle miydiler? Düşmanlarının gözüne canavar gibi görünseler de Vikingler hiç de anlatıldıkları gibi değillerdi. Arkeolojik verilere göre ortalama bir Viking 1.70 boyundadır. Bu da o devir için ortalama bir boydu. Sarı saçlar da aslında o kadar yaygın değildi. Birçok Cermen siyah, kahverengi veya kızıl renkli saçlarının rengini özel sabunlar ve çeşitli maddeler kullanarak açardı. Kafatasından içilen şaraplar. Tarkan Gümüş Eğer filmindeki Büyücü Goşa'nın kafatasında şarap içişi tüm izleyenlerin aklına kazınmıştır elbet. Kafatasından şarap içmek nasıl bir aklın ürünüdür bilinmez.
Fakat Viking dönemi kaynakları ne kadeh şeklinde bir kafatasından ne de böyle bir kadehten içilen şaraptan bahsetmekte. Bu yanlış anlaşılmanın kökeni Ole Worm'un 1636 yılında yazdığı Antik Danimarka Edebiyatı kitabına dayanmaktadır. Burada görülüyor ki aslında boynuz anlamına gelen bir kelime kafatası olarak tercüme edilmiş. Bu da demek oluyor ki Vikingler kafatasından asla şarap içmedi. Boynuzdan yapılmış bardakları kullandılar. Kaba silahlar. Vikingler hakkında diğer bir hatamız da onların silahlarıdır. Paslı, hantal kılıç ve baltalar, bazen de kocaman sopalar ve taşlar. Vikinglerin kaba ve basit silahlar kullanması gerçekten de uçuk bir düşünceydi. Cermenler silahları için Orta Asya'dan gelen Türk çeliğini kullanırdı. Türk çeliği yüksek karbon içeriği sayesinde hem dayanıklı hem de esnektir. Cermenler Türk çeliğini ustalıkla işler, baltalar, hançerler ve Ulfsbert yani kurt kılıcı adını verdikleri kılıcı döverlerdi. Vikinglerin maceralarını anlatan Viking sagalarında silahların nasıl yapıldığı ve nasıl test edildiği anlatılır. Buna göre kılıçlar sığ bir akıntıya konulur ve bir saç teli suya bırakılırdı. Kılıç akıntıya kapılan saç telini keserse kaliteli sayılır. Testi geçemeyen kılıçlar komşu milletlere satılırdı. Vikingler sadece İskandinavya'da mı yaşardı? Vikinglerin ilk yurtları her ne kadar İskandinavya olsa da sonraki dönemlerde Vikingler dört bir yana dağılmışlardır. Cermenler Baltık Denizi'nin doğusundaki nehir sistemini takip ederek ilk önce günümüzdeki Rusya'ya, oradan da Karadeniz'e inmiştir. Bir yandan da Vikingler günümüzdeki İzlanda, İngiltere, Fransa, Kuzey Afrika, İtalya ve hatta Amerika'ya kadar ulaşmışlar. Buralarda yurt tutmuşlardır. Neden bu kadar dağıldıklarına gelince bu konu hakkında iki teori vardır. Birincisi, Cermen nüfusunun aşırı artışı sonrası tarımın yeterli olmaması. İkincisi ise İskandinavya'ya gelen ticari yolların zamanla zayıflaması sonrası bu göçlerin başladığıdır. Vikingler komşularının gözünde nasıldı? Fransa Kralı 3. Charles, Vikinglerin yerleştiği Normandiya topraklarını resmi olarak tanımış ve onları kendi halkından saymıştır. Hatta Viking şefi Rollo'ya kızını vermiştir. Buna karşılık Vikingler Fransa'yı düşmanlara karşı korumuştur. Bizans imparatorları İstanbul'a kadar ulaşan Vikinglerden Varek Birliği adı verilen birçok muhafız birlik kurmuştur. Bu birlik çok uzun süre Bizans'a hizmet etmiştir. Endülüs Emevileri ise Vikingleri Müslüman olmamalarına rağmen ahlaklı olarak görmüştür ve onlara saygı duymuştur. Görüleceği üzere dönemin en büyük devletleri Vikingleri barbar, yağmacılar olarak görmek yerine onlara saygıyla yaklaşmışlardır.
Kana susamış Vikingler gerçek mi? Viking baskınları gerçekten de çok kanlıydı ama yaşadıkları dönem kanlı bir dönemdi. Haçlı seferleri, Türk akınları, Emevi ilerleyişi bu dönemin en büyük savaşlarını oluşturdu ve bu savaşlar Viking baskınlarından çok ama çok daha kanlıydı. Vikingler ile aynı dönemde yaşayan Frank Kralı Şarlman, Avarları yok olma noktasına getirecek katliamları yapmıştır. Bir keresinde 4500 Sakson'u aynı gün infaz etmiştir. Vikinglerin bu kadar vahşi görülmesinin asıl nedeni Hristiyan olmamalarıydı ve baskınlarını Hristiyanlık adına yapmamış olmalarıydı. Tüm Avrupa'ya kafir Vikinglerin korkunç hikayeleri yayıldı ve Avrupa halkı korku altında yaşar oldu. Yağmacı ve bozguncu Vikingler. Birçok metinde Vikinglerin yağmadan başka bir şey bilmedikleri, sürekli bozgun yaptıkları anlatılsa da aslında bu büyük bir abartıdır. Vikingler kendi gözlerinden tarihlerini yazmadıkları için onlar hakkındaki tüm sözler düşmanlarının ağızlarından duyulmuştur. Vikingler seferlerinin büyük kısmını keşif ve ticarete ayırırlardı. Halkları için yeni topraklar ararlardı. Kolay lokma gördükleri yerleri tabii ki yağmalarlardı. Vikingler İzlanda ve Grönland'ı keşfettikleri gibi Vinland dedikleri Amerika kıyılarına bile ulaşmışlardır. Ayrıca neredeyse tüm Avrupa ile dostça ticaret yapmışlardır. Listemizin son sırasında tüm zamanların en büyük yalanlarından biri var. Vikingler hakkında bilinen en büyük yanlış, boynuzlu miğferleridir. Çizgi filmlerde, sinemalarda, kitaplarda Vikinglerden bahsedildiğinde ilk olarak o boynuzlu miğfer dikkatimizi çekmiştir. Ancak Vikingler hiç böyle bir miğfer takmamışlardı. Yapılan kazılarda hiçbir boynuzlu miğfer bulunamadı. Bir düşman askerinin bu tarz bir miğferi boynuzundan kolayca tutabileceği düşünüldüğünde böylesine büyük bir dezavantaj sahibi bir miğfer zaten hiçbir Viking tarafından kullanılmazdı. Vikinglerin boynuzlu tasvirleri Viking çağından yüzyıllar sonra ortaya çıkmıştır. Yine de boynuzlu Viking imgesi günümüze kadar gelebilmiştir. Kim bilir, belki bu resimleri çizenler Vikingleri daha ilgi çekici göstermek istemiştir. Belki de boynuzlu birer putperest şeytan olarak. Bilinmez. Bu içerikte Vikingler hakkında doğru bilinen bazı yanlışları inceledik. Sizce günümüzde bizler hakkında da böyle yalanlar var mı? Ya da bu yalanların önüne nasıl geçebiliriz? Yorumlara görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bize destek olmak için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.